Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun kardeşlerim. Mübarek Ramazan'ın feyiz ve bereketi hepimize, evimize, mezarlıklarımıza, yaşayanımıza, ölümüze, dirimize nasip olsun. Çok mübarek bir gündeyiz. Önceliklerimizi sıralayacak olursak, en önemli yapacağımız iş ve en kolayı Ramazan-ı Şerif'in geldiğine sevinmek. Ramazan geldi diye sevinmek çok büyük bir kazançtır. Bunu yapalım, sevinelim Ramazan'ın. İkincisi sahura mutlaka kalkmak. Sahura kalkmak sünnettir ve Ramazan'ın çok önemli bir sünnetlerindendir. Onun bereketi, feyzi farklıdır. Erkekler, bayanlar bir şeyler hazırlarken erkekler mutlaka gece namazı, teheccüd namazını da kılmalıdır. Bu çok büyük bir avantaj olur. Hem bu zor günlerde inşallah bize çok yararlı olacaktır. Üçüncüsü, orucumuzu tutarken, başlarken ve diğer ibadetlerimizde niyetimizi çok iyi yapmak. Niyetimizi halis Allah'ım senin rızan için diye niyet edip ayrıca niyetimizi de kontrol etmek. Yani acaba ben bu niyeti yapabildim mi? Çünkü ibadetlerin ruhu niyettir. Niyet çok önemlidir. Dördüncüsü, namazlarımızda bilhassa farz namazlarımızda bildiğimiz surelerin, Fatiha suremizi ve Elemtere'den aşağı veya hangi sureyi biliyorsak çokça Kur'an okumamız, farz olan ibadetlerde çokça Kur'an okumamız bizim yararımıza olacaktır. Beşinci madde, teravih namazını mutlaka 20 rekat olarak kılmak. Efendim ben 8 kılacağım. Kardeşlerim, o 8 kılanlar var ya, 8 kılındığını düşünelim, 11 kılındığını düşünelim. Onlar bizim, bırakın 20 rekatimizi, bizim 100 rekatimizden daha çok zamanda ibadette bulunuyorlardı. Öyle bir şey yok. Hemen Elemtere'den aşağısına veya kısa bir ayet değildi. Onların 11 rekat kıldıkları, 8 rekat kıldıkları saatlerce süren, belki de tüm Kur'an'ı bitiren bir okumaydı. Onun için 20 rekat üzerinde Hazreti Ömer Efendimiz zamanında bütün sahabeler icma etmiştir. 20 rekattir. Teravih 20 rekattir. Bunun başka çeşidi yoktur. Zekat ve hayırlarımızı yapmak gerekiyor. Mutlaka inşallah. Birbirimize dua edelim. Allah'a emanet olunuz. Evde kalınız. Hepinize sıhhat, afiyet üzere nice Ramazanlar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun inşallah.